I harfi. Türkiye'de bütün araçlar şu anda pahalı. Is kanıtta. Bir pahalı, iki pahalı olmadı. Pahalının karşılığı expensive. E o zaman tekrar yazalım. Car is expensive. Bardaklar rengarenkti. Ne? Cups. Cups. İ harfi R. Bir renkli, iki renkli olmadı. Rengarenk. Colorful. Ur, colorful. Tekrar yazalım. Cups are. Cups are colorful. Filler şişmandır. Ne şişman? Elephant. R harfine I harfi bir kanıt R. Bir şişman, iki şişman olmadı. Fat. Elephants are are fat. Gökyüzü mavidir. Ne mavi? Gökyüzü. R harfine sky. I harfi is. D düştü. Blue. O zaman sky is blue. Ayşe güzel bir kızdır. Kim? Ayşe yıllardır öyle. Ayşe I harfi has been. D ve bir aynı yapılar. D herkes tarafından biliniyor. Girl. Beautiful girl. Yazalım. Ayşe has been. Ayşe has been the beautiful girl. Savaş korkunçtur. Ne? Savaş. Aldık cümlenin sonuna. War. U harfi is. T boş article. Terrible. Peki devam edelim. Diğer sayfamızda neyimiz var? Çirkin değilsin. Kim? Sen. N harfi U, I harfi R, S harfi sesteş. D'nin karşılığı not, çirkinin karşılığı ugly. Yazalım. You are not ugly. Kağıdın ham maddesi ağaçtır. Ne ağaçtır? Kağıdın ham maddesi. Raw material of paper is wood. O zaman raw material of paper is wood. Ders notları organizeydi. Kimin? Onun. Her lesson note notes were organized Yazalım, her lesson notes were organized. Öğretmenim harikaydı. Kim harikaydı? My teacher. The takısı was harika. Great. D boş article. My teacher. My teacher was great.